İbrahim Aleyhisselam'ın canını almak üzere Hazreti Azrail geldiğinde ben dost değil miyim Halilullah, ben Allah'ın dostu değil miyim dedi. Evet, dost, dostun canını alır mı dedi. Azrail Aleyhisselam sordu. Ya Rabbi, kulun böyle diyor, ne diyeyim? Dedi ki dost dosta kavuşmaktan kaçar mı? İbrahim Aleyhisselam hemen al canımı dedi. Hemen al. Biri sordu Resulullah Efendimiz'e, Ya Resulallah, ölünce nereye giderim? Cevap buyurdu, en merhametliye gidersin. Şahit ol ya Resulallah, hiç endişem kalmadı dedi. Ölümle ilgili hiç endişem kalmadı. En merhametli olana Allah'a gidiyorum. Kavuşma vesilesidir.
Allah sevdiği kulunu sınar cümlesi doğru mudur?
Elbette.
Yani Allah yarattı herkesi sevmez mi?
İyi sevilir, kötü sevilmez. Cenab-ı Hak sevdiği kullarına genellikle başta peygamberler olmak üzere, onların da başında son peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere çok dert bela verdi. Hikmeti hüda, hep ağladılar. Dertler çektiler. Ya fakirlik, ya hastalık, ya itilip kakılma, evlat kaybı, ne acılarla imtihan edildiler. Sevgi büyük olduğu zaman imtihan da büyük oluyor. Seven kıskanır. Başkasına gönül vermesin diye ona ızdıraplar tattırılır. Allah'a yönelir. Allah der, başka da bir şey demez. Faydası çoktur yani. Dert ve belanın çokluğu affın çokluğunu gösterir, günahın çokluğunu değil. Çok sevilene çok dert gelir. Herkese sevildiği kadar gelir. Ya Resulallah, nasıl ki sarhoş olan o içkiyi içmekten lezzet alır, ayık olan da su içesi gelir. Ben senin dudakların arasından çıkan söze iştiyak, müştakım, derdim odur. Şimdi Kevser gibi en büyük nimetin üstünde olan Cenab-ı Peygamber'in iki dudağı arasından çıkandır. Üstün olan odur diyor. Onun sözüne uymak, ona uymak, ona benzemek dünya ve ahiret nimetlerinin toplamından kıymetlidir diyor. Aşk da buna derler. Ya Resulallah, o Eshab-ı Kehf'in köpeği Kıtmir, sen Eshab-ı Kehf'e ahbabım dedin diye cennete gitti. Ahbabının köpeği cennette, ben de ashabının köpeğiyim ya Resulallah. Cehenneme hak ettiğim doğrudur ama şefaat buyur, ben de cennete gideyim ki iki köpekten biri içeride, biri dışarıda olmasın. Ne öncede ne sonra da bir benzerin yok ya Resulallah. Hazreti Yusuf'la bir karşılaştırma yapıyor 3. beytte aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'in uzun uzun anlattığı bir hikayedir bu. Kıssaların en güzelidir. Yusuf aleyhisselamı görenler ellerini kesmişlerdi ya Resulallah. Seni görseler kalplerini keserlerdi.
Hazreti Yusuf satılığa çıkarıldığında köle olarak Mısır'da herkes nesi var nesi yoksa toplayıp pazara gitti. Seni görseler kuruş harcamazlardı. Ama diyor senin gün yüzünü, güneş gibi parlak yüzünü görünce ayın ayası ayrıldı diyor. Ay kesti elini yani. Ayın ayası. Şimdi benzetme o kadar enteresan. Yani insanlar elini kesti. Bir şey mi bu diyor. Ay ayrıldı.
Ortadan ikiye bölündü yani.
Ayrıldı. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sordular. Dediler ki efendim her peygambere peygamberlik verilmesi Cenab-ı Hakk'ın hususi takdiridir. Bunun sebebi yoktur. Biliriz. Ancak görünüşte bir sebep vardır. Yani bir sebeple nasip olur ona peygamberlik. Sizin kemaliniz neydi? Ne sebeple son peygamber, en üstün peygamber oldunuz? İsar sahibiyimdir buyurdular Aleyhisselatü Vesselam. İhsan fazla vermektir. İsar ihsanın da üstünde kendisi muhtaç iken vermektir. Açsın, ekmeğin sana ancak yetecek ve bir aça veriyorsun ya, İsar işte odur. Cenab-ı Peygamber'in adeti buydu. Diyelim ki mahşere çıkınca da ya Rabbi ben Habibine şu kadar benzeyebildim, elimden bu geldi, niyetim buydu. Senin sevgiline, Habibine aleyhissalatü vesselam benzemek için muhtaç olduğu şeyi verdim. Para olur, yiyecek olur, elbise olur. Mutsuzsundur, onu mutlu eder.